Şimdi arkadaşlar siz de hep bunu düşünüyorsunuzdur, iddaa oynayanınız varsa bu oranları kim belirliyor, ne belirliyor, neye göre belirliyor diye. Yani bu videoda biz de bunu cevaplamak için bir iddaa bayine geldik, kuponumuzu aldık, bu özel kalemimizi aldık ve bu sorunun cevabını veriyoruz. Şimdi bu kalemi elinize aldığınızda içinizde dolan o futbol bilgini var ya, bugün ona sesleneceğim işte. Zaten erkekler olarak futbol hayatımızın büyük bir parçası. İddaa da onun biraz kumar tarafı. Bugünkü videoda da bu iddaa oranlarının nasıl belirlendiğine bakacağız. Öncelikle şunu bilmeniz lazım. İddaadaki yönetim kurulu böyle oturup da tek tek oran falan belirlemiyor. Avrupa Bahis Bürosu adındaki bir kurumdan gelen oranlar aslında kullanıcıya yansıtılıyor. Peki basit bir mantıkla oranlar nasıl belirleniyor ona bakalım. Örneğin Fenerbahçe Galatasaray maçını ele alalım. Her maçta çok basit 3 tane tahmin var. Bir tanesi ev sahibi kazanır yani 1, birisi berabere biter yani X ya da 0, birisi de deplasman takımı kazanır, o da 2. Bu belirlemeler ise şu şekilde oluyor. Fenerbahçe'nin geçmiş maçları, Galatasaray'ın geçmiş maçları, iki takımın yakın zamanda kendi aralarında oynadıkları maçlar, iç saha ve dış sahada aldıkları sonuçlar, sakat ve cezalı oyuncuları, bu oyuncuların yaptıkları sayısal katkı, takım içinde yaşanan ve medyada bilinen bariz olaylar ve son olarak da takımlarından ve liglerden sorumlu olan kişilerin gönderdiği raporlar. Tüm bunlar birleştirilerek bilgisayar destekli bir simülasyon yapılıyor. Hepsinin toplamı da bizi sonuca götürüyor. Diyelim ki ev sahibinin kazanma ihtimali %40, beraberlik %25, deplasman takımının galibiyet ihtimali de %35 çıktı. Tüm olasılıklar belirlendikten sonra bahis oranlarına dökülüyor. Bu oranda ihtimallerin toplamının belirlenen ihtimale bölünmesiyle ortaya çıkıyor. Şimdi burada ekranda bazı oranlar görüyorsunuz ama farkındaysanız bu oranlar biraz yüksek. Bunun sebebi ise bahsi oynadığınız kurumun henüz kar marjını koymamış olması. Bu marj genelde %17 oluyor. Bu yaptığımız işleme bir de %17'lik eksi eklememiz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz oranlar biraz daha zaten duruma uygun. Burada bir de alt üst ya da işte toplam gol oranları gibi çeşitli oyunlar da var. Bunlar da aslında benzer bir şekilde belirleniyor. Söz konusu takımların geçmiş maçlarda attığı ortalama gol sayısı, kendi aralarında oynadıkları maçta attığı gol sayısı, gol katkısı veren oyuncuların oynayıp oynamama ihtimalleri üzerinden çeşitli oranlar belirleniyor. Eğer toplam oran 3 golün üstündeyse üst oranı daha düşük oluyor. 3 golün altındaysa da alt oranı daha düşük oluyor. Basketbolda ise bildiğiniz gibi beraberlik diye bir ihtimal yok. İki takımdan birisi kazanmak zorunda. Bu yüzden eşit oranlar veriliyor. Oradaki alt üst oranı da şöyle belirleniyor. Örneğin ev sahibi takımın o sezon içinde attığı toplam sayı, deplasman takımın o sezon içinde attığı toplam sayı, bu ikisi toplanıyor ve bir fazlası üst oranı olarak belirleniyor. Az önce bahsettiğim o kar marjı muhabbeti var ya, işte o bahis sitelerinde her maçın oranı değişmesinin sebebi. Yani aslında bahis siteleri kendi kar marjını düşürüyor. Bu sayede sizi daha çok içeri çekiyor. Aslında sürümden kazanıyor. Peki buralar hiç mi zarar etmiyor? Aslında bu ihtimal zaman zaman doğuyor. Hani böyle bir maç belirleniyor, onun oranı da belirleniyor.
Sonra o oranlar bir anda değiştiriliyor belirlenmiş olmasına rağmen. Aslında bunun sebebi şu. Örneğin bir birincilik takımı ile ikincilik takımı oynayacak. Birincilik takımı da favori. Burada birincilik takımın oranı daha düşük oluyor. Çünkü kazanma ihtimali daha yüksek. Herkes ona yükleneceği için bu maç eğer gerçekten birinci takımın galibiyetiyle biterse mantıken kasa zarar edecek. Bu yüzden de deplasman takımının ya da farklı ihtimallerin oranları düşürülüyor. Son kullanıcı da bunun bir ihtimalden, bunun somut bir durumdan dolayı olduğunu düşünerek diğer ihtimallere oynamaya başlıyor. Bu yüzden de aradaki durum dengeleniyor ve kasa bir şekilde kazanmaya devam ediyor. Kasanın kaybetmesiyle ilgili çeşitli rivayetler anlatılıyor. Mesela 2008'de bir adam 1,5 milyon kar etmiş ve bu yüzden İddaa o gün ilk kez zarar etmiş deniyor. Şimdi bunun doğru olup olmadığını bilmiyoruz ama hepimizin bildiği bir maç var. Türkiye ile Ukrayna arasında oynanan zamanda tek maçların başladığı ilk dönem. Çünkü iddiada tek maç oynamanız için onun özellikle size açılması gerekiyor. Yoksa 3 ya da 4 maç oynamanız gerekiyor en az. Türkiye'nin galibiyet oranı 2.80. Aslında çok yüksek bir oran bu iddia için. Ve tabii bizim milli damarlarda kabardığı için herkes Türkiye'ye yükleniyor. Belki hatırlarsanız Tümer'in golüyle o maçı kazanıyoruz ve iddianın o gün ilk kez zarar ettiği söyleniyor. Hatta bu bazı röportajlarda falan da anlatılmış. Bir şey daha anlatayım. Herkesin aklından kesin bu geçmiştir. Her ihtimale parayı yatırayım, en azından bir tanesi tutacak, bir şekilde de kazanacağım. Şimdi bunu az önce verdiğimiz Fenerbahçe Galatasaray örneğinden devam edelim. Diyelim ki Fenerbahçe galibiyetine 400 lira, beraberliği 350 lira, Galatasaray galibiyetine de 250 lira yatırdınız diyelim. Yani cebimizden çıkan toplam para ne kadar? 1000 lira. Bu ihtimallerden mantıken zaten bir tanesi tutacak. Bunlardan hangisi tutarsa tutsun kazandığınız para 1000 lira olmak zorunda. Yani ne kadar verirseniz o kadar almış olacaksınız. Çünkü kasa kazanmıyorsa hiç kimse kazanmayacak. Bazı oranlar oluyor, bazen bunun sürprizleri oluyor ama bunları denk getirmek çok zor. Getiriyorsanız da helal olsun yani, ne diyelim. Tabii kasa ya da sürprizler dışında bizim de kazanma ihtimalimiz artık daha fazla. Çünkü burada yazan ya da anlattığım bahisler dışında oynanabilecek milyonlarca bahis var. Oynayıp hangi takım başlar, ilk tacı kim atar, ilk korneri kim atar, ilk golü kim atar, ilk faulü kim yapar?
Kalp atışını sen bunları lan nasıl biliyorsun sen bunların hepsini?
Hem takımlar hem de oyuncular üzerinden milyonlarca bahis var. Yani bunlardan birini tutturma ihtimalimiz de doğal olarak daha fazla. 40 yılda bir tutturanlar için de şöyle bir yenilik getirildi zamanında: canlı maç. Yani maç sırasında maçın bitmesi 10 dakika bile kalıyor olsa o an o anki duruma iddia oynayabiliyorsunuz. Tabii bunun oranları da yani mesela 5-0 önde olan bir takıma 90. dakikada bu takım kazanır diye bastığınızda kazancınız kuruşlardan öteye geçmiyor tabii ki ama farklı isteğiniz varsa belki bir gün çalışır. Yani daha zorlu bahis mantıken daha fazla kazanç anlamına geliyor. İddaa oranının nasıl belirlendiği sorusunun cevabı basit olarak böyleydi dostlar. Siz de videoyu beğendiyseniz ya da farklı video önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de abone olursanız çok güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.